Arkadaşlar, şu son bir ay içinde mazotlara, lastiğimize, parçamıza, araç yağısına ve tüm bakımlarına, sigortamıza, kaskomuza gelen zamlardan dolayı burada toplanmaktayız. Biz çok zor durumdayız arkadaşlar.
yirmi gündür yaklaşık çalışmıyoruz yani.
Evet.
Maliyetlerin artmasından dolayı bu tabi sadece mazotla kalmıyor yani. Evimize giren e, makarnaya kadar bu yansıdı.
Evet.
Biz tonajlı çalışmaya zorlanıyoruz. Biz tonajlı çalışmak istemiyoruz. Karayolları elli ton olan tuzu teslim alıyor. Almasın kardeşim, suçtur bu. Büyükşehir Belediyesi elli tonluk aracı tonajlı olarak teslim alıyor. Alamaz.
Evet.
İşletmeler çift irsaliye kesiyor. Kesemez, bu suçtur. Hem maddi olarak hem cezai olaraktan. Bunu yetkilileri ben göreve çağırıyorum. Lütfen anayasayı uygulayın, yasaları uygulayın. Yasal düzenleme yapın arkadaşlar. Ben Facebook'tan paylaşıyorum. Kanun olmayınca bu iş olmaz. Devlet yasayla yönetilir.
Burada yiyiciler mi var, öcü mü var? AK Parti'ye oy verdik, göğsümüzü gerdik ama bizi bu şekilde de bırakmasınlar.